Sizin sesiniz benziyor yalnız. Ha, onu biraz daha tiz
Erkan'la mı?
Örnek aldım ee, bir adam, bir abi.
Estağfurullah kardeşim benim. Estağfurullah.
Gerçekten öyle abi. Yani nameler e, benzetebildiğim kadar duygumu katıyorum ama e, benim idolümdür.
Canım. Estağfurullah kardeşim benim, canım.
Demin içeride bir konuşma geçti. E, camiada yeniyim. sekiz senedir şarkı söylüyorum. Sizi yani iki tane hanımefendiyi tenzih ederek kalpten beni sevdiğine inandığım, bu kadar da beni destekleyen tek adamsın, önünde eğiliyorum abi.
Cansın. Canım. Cansın, canımsın.
Bütün samimiyetimle söylüyorum.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Her zaman. Evet, V T R Türkü diyor. Türküyle çok özel bir röportaj yapmış arkadaşlarımız. Gördüm üzerinde mont falan vardı. O kadar soğuk muydu ya? Soğudu değil mi havalar?
Aa.
Biraz soğudu. Evet. İzleyelim bakalım Türkü'nün röportajını ondan.
O adı gibi hayatını türkülere adamış bir isim. Peki Türkü ismi nereden geliyor?
Bütün resmi evraklarımda Türkü olarak geçiyor ama
Adı da Türkü, aşkı da. Peki Türkü, Cem Yılmaz'ın yıllar önce yaptığı Anadolu rock müziği tanımına ne tepki gösterdi?
Yerli malı haftası kafan olacak. Yani buğday, başak, nohut falan gibi.
Cem Yılmaz doğru söylemiş ama eksik söylemiş.
Cem Yılmaz eksik söylemiş. yirmi yıllık sanat hayatına sekiz albüm sığdırdı Türkü. Elazığlı ama çocukluğu ve gençliği İzmir'de geçti. Türk halk müziğine ilgisi küçük yaşlarda başladı. Ortaokulda bağlama ve solfej dersleri aldı. Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı'ndan mezun oldu. Son yirmi beş yıldır İstanbul'da yaşıyor. Beni Beni, Zannetme Ki Unutamam ve Suna Gelin Türkü'nün sevilen türküleri arasında. Türkü'nün gerçek adı Türkü Çevik. Kimliğinde de aynı adı taşıyor. Peki Türkü'nün ismi nereden geliyor?
İsmim sonradan biliyorsunuz ki Güler Duman tarafından layık görülmüştü.
Tabii ki.
Ben bütün resmi e, evraklarımda kimlik ve pasaport ve ehliyet vesaire bütün resmi e, evraklarımda Türkü olarak geçiyor ama
Türkü bu sıralar sağlık sorunlarıyla uğraşıyor. Geçmiş olsun deyip önemli bir şey var mı diye merak ediyoruz doğrusu.
suratımın ekşiliği, teşekkür ederim, bunun altını çizerek söylüyorum ifade ettiğiniz için. E, midem sıkıntılı, midemde rahatsızlığım var. E, suratım ekşi görünüyorsa lütfen kusura bakmayın bu sebeple. Belde ne olduysa e, evet yani yok, pandemiyle alakası olduğunu düşünmüyorum.
Pandemiden. Şimdi her şeyi ona bağlıyoruz ya.
Yok yok hayır, hayır. Benim zaten var olan bir şeydi o. Yıllar evveli ters hareketten kaynaklı. Bel fıtığı olmadığını biliyorum ama
Türkü'nün pandemi nedeniyle yaşadığımız evde kal sürecinde yemek pişiren ünlü beylerden ilginç bir talebi var.
beyefendiler görüyorum, özellikle bizim camiamızdaki arkadaşlarımız çok usta birer aşçı oldular, mutfaktan çıkmıyorlar.
Yumurta kırmayı bilmeyenler.
Evet evet yani gayet güzel şahane e, menüler hazırlıyorlar. Gördük artık, tecrübe ettik. Şu pandemi biter bitmez e, görmek isteriz e, böyle hani masalarda yaptıkları yemekleri herkesle beraber, misafirlerle beraber yemek isteriz yani. Çok marif, marifetliler çünkü.
Buradan, buradan açık davet Olsun o zaman.
Ya direkt e, bence bu yaptırım yani. Hani yaptınız madem, sadece eşleriniz yedi o yemekleri. Biz de dostlarınız olarak bekliyoruz davetlerinizi.
Siz yap.
Peki Türkü de evde kal sürecinde hiç yapmadığı yemeklerden hazırlamış mı?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Kurban oldum. Yani hani ben tek başıma yaşayan bir insan olduğum için mayalı poğaça yapsam ne olur, yesem ne olur Allah aşkına. Bir kuru ekmekle karnımız doydu çok şükür yani.
Her olumsuz durumda olduğu gibi önce müzik susar diyor Türkü. Peki evde kal sürecinde yaşam tarzı çok olumsuz etkilendi mi?
Biz türkücüler olarak zaten her gün bir işten işe koşturmuyorduk ki Demle. Biz sürekli evde oturuyorduk, türkülerimizi dinliyorduk, türkülerimizi söylüyorduk kendi kendimize. E şimdi bu zaten müzik, müzik anlamında bütün müzisyenler için geçerli bir durum. Yani bir, e, olağan dışı e, ülkeyi ilgilendiren e, her üzücü olayda önce müzik susuyordu biliyorsunuz. Pandemide hep beraber sustuk. Memleket ilk defa gerçekten bizlerin halini anladı.
Türküler ve türkülerden esinlenilerek doğan Anadolu Rock için ünlü şovmen Cem Yılmaz bir hayli komik bir tanımlama yapmıştı yıllar önce.
Yerli malı haftası kafan olacak. Yani buğday, başak, nohut falan gibi.
Söz dönüp dolaşıp bu konuya geliyor. Bakalım Türkü Cem Yılmaz'ın bu görüşüne katılıyor mu?
Esasında bu konuyu Cem Yılmaz eskiden gösterimde çok güzel işliyordu. Hani oradan diyordu başa al, başa koy, bunu al, bunu koy. Al diyordu sana işte çıktı diyordu hepsi.
Türkü anlamında mı?
Tabii hani şey olarak hani o tabii biraz mizaha kaçarak söylüyordu bunu.
Tabii tabii. Ya e, mizahi olarak özetlemiş, doğrudur. Yani başak değil sadece. Dağlar taşlar da türkülerde olmazsa olmazlardan biliyorsunuz. E, yar olmazsa olmazlardan, sevda, hasret olmazsa olmazlardan. Yani e, Cem Yılmaz doğru söylemiş ama eksik söylemiş. Ya reflü değil, kronik bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum.
Türkü'nün bu röportaj sırasında devam eden bir mide ağrısı vardı. Hala şu anda mide ağrısı var.
Evet, daha iyiyim şu an yayına
Hiç merak etme bugün.
Bugün doktor var ya.
girmeden önce.
Tam da mide doktoru vallahi ne şans.
Bugün senin için tabii tabii mide doktoru senin için bir doktorumuz var.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Muayene ettireceğiz.
Çok düşüncelisiniz.
Ücretli almayacağız. Hiç merak etme. <laughs> Evet. Ee, türküler, türküler, türküler gerçekten hani bence bundan bir altı yedi sene önce çok fazla değer verilmiyordu ama şimdi türküler tekrardan bir ufak ufak toparladı sanki ya.
Ben bu ben, ben bu fikre katılmıyorum yani bu düşüncene katılmıyorum.
Coverlar, maverlar.
Çünkü türküler her dönem vardı. Bu arada
Yok yok var zaten ama bir şey olmuştu.
hayır yani şöyle şimdi çok fazla alanda türkü söylenmiyor, icra edilmiyor biliyorsun. Hani içerikleri sebebiyle. Dolayısıyla hani göz önünde olmuyor. Yani söyleyenler de çok göz önünde olmuyor. Ee, ama evet işte sen gibi, sevgili Demet Akalın gibi, işte Erkan gibi böyle dostlar türküler söyledikçe türküler yeniden gündeme gelmiş gibi hissediliyor. Aslında hep varlardı. Çeşmi Siyah'ı çok güzel okumuştum bu arada.
Ya değil mi? Ben kendim beğendim orada okurken.
Çok güzel. Ben de çok beğenmiştim.
Çok güzel okumuşsun ama.
Estağfurullah.
Ay bir de sizin gibi üstadlar böyle şey olunca vallahi birazcık gururlanıyorum.
Estağfurullah. Şahane bence. Çok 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 güzel okumuş.
Hadime değildi ama.
Duygun çok güzeldi bir kere. Çok güzel.
Ay teşekkür ederim, çok sevindim.
Ben çok beğenmiştim.
Ben de arabesk olarak yorum yapabilirim. Vur Gitsin. O zaman şeyde Vur Gitsin'i okumuştum. Mustafa O Ses Türkiye'ye katılmıştım sekiz sene önce. Ee, Şeyde Mustafa Sandal'dan Vur Gitsin'i istemiştim. Ya bu şarkı olmaz dedi Erkan, bak bu düşürür içeri. Abi sen bana bırak dedim ya. Şarkıyı okudum. Ondan sonra e, Demet Hanım gayet de güzel albüme on numara bir nişan gibi vurdu.
Tabii tabii Vur Gitsin Beni'yi de okumuştum.
Evet tabii canım.
Aynen.
İbrahim Bey'in şarkılarını okuyoruz hep.
Belki bugün düet yaparız.
Diyor, diyorlar ki kenardan habire yazıyorlarmış.
Ne güzel.
Canlı türkü, canlı türkü, canlı türkü diye.
Canlı türkü.
Evet ya, hala türkü istiyorlar.
Ha.
Özlemişler.
Öyle mi? Ya albümden şu Ağlamaya Doymayan Gözüm, müzik Güler Duman, söz Gülizar Ergin. Onu okuyalım sonra okusak olur mu?
Tamam olur. Tamam.
Tamam.
Tamam okuyalım.
Geliyor mu albümden?
Ağlamaya Doymayan Gözüm.
Hadi gelsin türkümüz.